Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayy ya Kayyum ya Hannan ya Menan ya Deyan Zel Celal ve İkram olan Allah'ım, sen teksin, sen yücesin, sen her şeye kadirsin. Bizlere verdiğin bütün nimetler için sana hamdü senalar olsun. Sana sonsuz şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahil Alemin, ya Ekremel Ekremin, ya Erhamer Rahimin. El açtık, divan durduk, sana kulluk ile huzuruna geldik. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Hata ve kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Günahlarımızı mağfiret eyle ya Rabbi. Bu mübarek Berat gecesinde ya Rabbim inşallah yaptığımız ibadetlerimizi kabul eyle. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatü selamlar olsun ya Rabbim. Kürsünün büyüklüğünce, nurunun büyüklüğünce ya Rabbim. İnşallah ilminin büyüklüğünce Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatü selamlar olsun. Ona makamı Mahmud nasip eyle ya Rabbim. Muhakkak ki sen sözünden dönmezsin ya Rabbim. İnşallah onunla beraber bizlere de makamı Mahmud nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim günahlarımızı mağfiret eyle, işlerimizi ya Rabbim inşallah yoluna koy, maddi manevi sıkıntılardan bizi halas eyle. Bizleri rızana vasıl eyle ya Rabbi. Senin dinine hizmet edenleri muvaffak eyle. Karşılaştıkları her türlü engelleri ya Rabbim inşallah kaldır. Ya Rabbi Habibi Zişan Muhammed Aleyhisselam Efendimizin altın prensiplerini, sünnetini bizlere rehber eyle. Efendimiz ashabı arkadaşları gibi bizleri de İslam'a, insanlığa ya Rabbim inşallah hizmetkar eyle. Ya Rabbi buyuruyorsunuz ki Allah'ın dinine yardım edin ki Allah Celle Celaluhu de size yardım etsin ve ayaklarınızı dinde sabit eylesin. Ya Rab malıyla, canıyla, verdiğin nimetlerinde senin dinine sahip çıkanların nimetlerini arttır, ömürlerine bereket ver, evlatlarına hidayet ver. Ahir ömre kadar ya Rabbim bizleri doğru yoldan ayırma. İnşallah bizleri seni kendi dinine hizmetkar eyle. Hazreti Hatice validemiz radıyallahu an, Ebu Bekir radıyallahu an, Osman radıyallahu anh gibi efendilerimiz gibi ya Rabbi bizleri cömertlikte yarıştır. Ya Rab Hazreti Ömer Efendimiz gibi, Hazreti Ali Efendimiz gibi, Hazreti Hasan Efendimiz gibi, Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi inşallah dinine hizmet etmek nasip eyle.
Amin.
Ya Rab Habibin kişinin asıl malı üç şeydir: yediği, giydiği ve Allah yolunda verdiği buyuruyor. Senin yolunda harcamak suretiyle verdiğin emanetleri bereketlendir ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bir gaziyi teçhiz eden aynı mükafatı alır. Hakikatince dünyanın dört bir yanında hak ve hakikate hizmet, hicret eden nice eğitim gönüllerinin Ya Rabbim inşallah sen eğitimlerini inşallah kabul eyle ya Rabbim. Her türlü ihtiyaçlarını karşılayan cömert insanlara mükafatlarını ver. Evlatlarını aynı istikamette daim eyle ya Rabbim. Sana ve dinine, dininde ya Rabbim hizmet edenlere, yardım edenlere sen de yardım eyle ya Rabbim. Peygamber Efendimiz'in eli ve duası onların üzerine olsun. Ey Rabbimiz tembellikten, fakirlikten, zilletten, miskinlikten, borçtan, İhtiyarlayıp Ya Rabbim elden ayaktan düşmekten, ele düşmekten, günahtan, zenginliğin şerrinden, hayatın ve ölümün fitnesinden, kabir azabından, ateşin fitnesinden sana sığınırız. Amin. Ey Rabbimiz gafletten, küfürden, fısıktan, muhalefet edip düşmanlık çıkartmaktan, başkaları duysun ve görsün diye bir şey yapmaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten ve her türlü kötü hastalıklardan, Ya Rabbim nimetinin zevalinden, afiyetin değişmesinden, azabının gelip çatmasından sana sığınırız. Ey Rabbimiz fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, Ya Rabbim icabet edilmeyen duadan da sana sığınırız. Amin. Ey Rabbimiz huyların, amellerin, arzuların kötülerinden, düşmanın galebesinden ve kulların başımıza gelen kötü şeylerden dolayı sevinmesinden sana sığınırız. Rabbimiz işlediğimiz ve işlemediğimiz bütün amellerin şerrinden, bildiğimiz ve bilmediğimiz şeylerin şerrinden Ya Rabbi sana sığınırız. Ya Rabbim insanların şerrinden, şeytanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, Ya Rabbim şeytanlaşmış kafir cinlerin şerrinden sana sığınırız. Ya Rabbim inşallah ilim yapan insanlara Ya Rabbim, senin yolunda eğitim veren insanlara inşallah Ya Rabbim, kalplerine aşk ve sevgini Ya Rabbim inşallah lütfeyle. Kalplerine ilim nasip eyle Ya Rabbim. Senin ilminle inşallah Ya Rabbim İslam dinine hizmet etmelerini nasip eyle. Senin ilminle Ya Rabbim inşallah insanlara Kur'an-ı Kerim nakşetmelerini nasip eyle Ya Rabbim. Allah'ım dünyaya dünya kadar, ahirete ahiret kadar çalışanlardan eyle. Bizlere dünya ahiret saadeti bağışeyle. Ya Rabbi dertli olanlarımıza devalar ver. Hasta olan kullarına şifalar eyle. Borçlarını ödeme kolaylığı nasip eyle. Maddi manevi problemlerimize Ya Rabbim inşallah sen inşallah şifa ihsan eyle. Ya Rabbi rızkımıza maddi manevi bereket ihsan eyle. Verdiğin nimetleri her türlüsüyle yolunda rızan istikametinde harcamayı nasip eyle. Ya Rabbi cimrilikten, tembellikten, korkaklıktan muhafaza eyle. Evlatlarımızı, torunlarımızı, gelinlerimizi, kızlarımızı hidayet eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı salih ve salihalardan ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'in gençlerine 5 vakit namaz nasip eyle. Kur'an okumak, anlamak ve hayatlarına rehber almak nasip eyle. Ya Rabbim inşallah annemize, babamıza, kardeşlerimize, çocuklarımıza, eşlerimize, bizlere, akrabalarımıza inşallah ümmeti Muhammed'e bugün yüzü hürmetine tövbe nasip eyle Ya Rabbim. Allah'ım inşallah ayaklarımızı Kur'an-ı Kerim inşallah ile atmayı, inşallah Kur'an-ı Kerim'le oturmayı, Kur'an-ı Kerim'le kalkmayı, Kur'an-ı Kerim'le yaşamayı nasip eyle bizlere Ya Rabbim. Bizleri inşallah Kur'an-ı Kerim'in hakikatinden ayırma Ya Rabbim. Yeryüzünde inşallah senin hükmün sürsün, senin hükmüne göre yaşamak nasip eyle. Ya Rabbim bizleri nefsimizin bencilliğinden koru, şeytanın şerrinden, şeytanın dediklerinden bizleri koru. Şeytanın adımlarını takip etmektense inşallah Ya Rabbim Kur'an'ın ve Peygamber Efendimizin adımlarını takip etmek nasip eyle. Ya Rabbi bizi birbirimize imtihan eyleme. Verdiğin musibetlere karşı sabır gücü ver. İsyan etmekten Ya Rabbim sana sığınırız. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını Ya Rabbim inşallah halas eyle. Ümmeti Muhammed'e hidayet eyle. Ümmeti Muhammed'e affeyle. Bugünün yüzüsü hürmetine Ya Rabbim inşallah cehennemden beraat ihsan eyle. Berat kandilinin yüzüsü hürmetine inşallah Ya Rabbim günahlarımızı bağışla. İnşallah kalplerimizi tertemiz ihsan eyle. Ya Rabbim dilimizi, elimizi, kalbimizi, gönlümüzü inşallah bütün azalarımızı Ya Rabbim beynimizi tertemiz ihsan eyle. Her türlü kötülükten, küfür, şirk, isyan ve günahtan sana sığınırız Ya Rabbi. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi ve huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbim bayrağımıza, yurdumuza, ordumuza, milletimize, devletimize Ya Rabbim kahredenlere, saldıranlara inşallah Rabbim sen bertaraf eyle Ya Rabbim. Düşmanlara fırsat verme, düşmanlara izin verme Ya Rabbim. Ya Rabbim inşallah bizlere şuur ver. Bizleri ve Ya Rabbim inşallah bizlerle beraber olan kardeşlerimizi salihlerden eyle Ya Rabbi. Ya Rabbim seni sevenlerin bizleri de sevmesini nasip eyle Ya Rabbim. Allah'ım bütün ehli beyte selam olsun. Bütün sahabe kardeşlerimize selam olsun. Bütün peygamber efendilerimize selam olsun. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri, Üveys Karani Hazretleri, Seyyid Remzi, Mehdi Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam'a sonsuz selam olsun. Okuduklarımızı katında kabul ile kendilerine hediye ediyoruz Ya Rabbim. Şefaatlerine nail eyle. Bu dünyada da ahirette de inşallah onlarla beraber olmak nasip eyle Ya Rabbim. Bizleri kendilerine talebe ihsan eyle, vekil ihsan eyle Ya Rabbim. İnşallah Rabbim bugün yüzüsü hürmetine yeryüzünde affedilmedik bir tane Müslüman bırakma Ya Rabbim. İnşallah Rabbim sen Kudüs'e inşallah kurtuluş nasip eyle. İnşallah Müslümanlara kurtuluş nasip eyle. Hidayet nasip eyle Ya Rabbim. Allah'ım bizler senden senin rızanı diliyoruz. Bizler inşallah senden sana layık olmayı diliyoruz Ya Rabbim. Bu dünyada da ahirette de Ya Rabbim sen bizleri utandırma.